Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Mortis'i bin kupa yapacağız son iki maç. Evet arkadaşlar, ben maç sonları geçeceğim çünkü konuşurken oynayamıyorum. Ama istiyorsanız da yani böyle bazı son maçı sadece çekeceğim. Hoşçakalın. Bye. Oldu. Bin kupa Mortis sonunda. Sonunda bin kupa Mortis sonunda. Sonunda bin kupa Mortis. Bir K Mortis. <laughs> Oo, Dynamike geliyor sıraya. O Dynamike sekiz yüz yapıp ben bırakacağım. dört tane bin kupam oldu. Evet arkadaşlar, olduk. Ben şimdi şunu bir iki üç bugün işte bunu bir altı yüz kupa yapacağız, sonra bırakacağız valla. Sonunda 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 bak, en sonunda en sonunda bunu yaptık valla, çok mutluyum şu an. Bir de on bir seviye arkadaşlar, sadece şu şunu kullandım. Sadece bunu kullandım. Sonra bak, ben burada serseri Mortis alacaktım. Şu üç şeyle sadece bunu kullanarak yaptım vallahi, helal olsun. Kendime helal olsun vallahi. Hmm, Bu diş Devil on dört kazanma seviyesi yaptım. Geçen geçen sezon altmış kupa kaybettim. altmış üç kupa. İşte Edgar'ı da bin kupa yaptım. Bir günde Mortis yapmış olduk. Sırada Dynamike var. Sırayla gidersem olmaz, bayağı zor olur. Ya, ama yani kasılması gerekenler Mina. Bak yüzde yüz kasam ben şunu bir dokuzuncu seviye yapayım. Zoom zoom zoom. Abi ben Mina'yı beş yüz kupa yaparım. Ama bayağı sürer valla.
Hmm, şuradan da bin beleş. Tadımdan yenmez beleş.
Cê é louco, tio.
yirmi şey uçurur muyum? Uçurur muyum hala? Bence maksimum seviye için verilmez ya. Uğraştı.
My dance will break your soul.
Bana niye bu çıkmadı ya?
Let's stay calm.
E, Macy'yi seçeceğim.
Nada como um dia após outro dia.
Bunu seçeceğim. Üf üf üf. Bu daha iyi ya. Bu sezon aşamalı kasacak mıyım? Kasmayacağım ya. Benim kolum ben şu an eskisi gibi üç bin yapacağım. Ben üç bin dört yapmışım, bırakmışım rekorum. Bu sezon kasmayacağım aslında. Bir de şuradan yüz altmış yapıp atsam mı? Bak işte. Şaka gibi ya. Niye oynayamıyorum? Neyse Mina'yı artık kasacağız. Baş aşağı hesaplaşma nerede? Hmm. Neyse vallahi Min Mina'yla da bir maç yapacağım, bırakacağım. Şurada olsun da. Hadi açayım ya. Bir tane inşallah kostüm verir adam akıllı. Hadi Mina'ya gelsin mister P ne ya? Abi çok bir şey verdin var ya, helal olsun. Bende niye baş aşağı hesaplaşma yok ya?
Neyse. Ha, videomuz bu kadardı. Bir tane de maç gibiyim. Arkadaşlar göstermeyeceğim dedim, yanlışlıkla bin kupa oldum. Kaz hmm, kazanma şeyim olduğunu bilmiyordum. Bedavadan on bir kupa kazandık. Artık Mortis de bitti ya.
Minha nota é dez. Toque bem limpo.
Artık Mortis de oynamayacağım. Ee, zaman ne kadar hızlı geçiyor.
Mess up my rhythm. I will mess. Hey,
Aa, adamın üstüne niye atlıyorsun ya? Sıkın şunu öldürün. Yeni, ben yeni P U B G'de yeni modun videosunu attım diye hatırlıyorum.
I fair warning.
Nasıl? Hadi ya, ne cıvık bir şeysin. Cıvı diyor. Sıkın oğlum. Üçüncü olursanız var ya. Adam bir vuruşta canının yüzde doksan nokta. Bir vuruşta adamın yüzde doksanını alıyor ya. Lan. Vallahi telefon uçuyordu. Neyse bedava üç kupa. Ona da şükretmeliyiz. Vallahi şimdi dördüncü bin kupayı yaptık. Şöyle bir ses alayım. Nerede? Ve şurayı bir ses almam lazım. Hmm, nerede? Ekran o. Evet. Bitti arkadaşlar vallahi. Bu kadardı. Kastık mı kastık. Ha, şu kulübe girmeye çalışıyorum da girilmiyor ya. Niye bilmiyorum. yirmi bin kupa olsam var ya şu ısı. Onun bin kupası yok. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Nerede bu? dört bin beş yüz. üç tane bin kupası var. dört tane bin kupası var. Benim dört tane bin kupam var. <clears throat> Ay yeni hesap mı açsam bak.
Şurada arkadaşlar burada I D'm var. İstek atmak isteyenler atabilir. Hmm, çok boş mu konuştu? Yok. Aa, aa ben bu adama ne ara istek attım? Hmm, Frozen Import. Bir yerden tanıdık gelebilir valla. Oğlum iki bin kupa yapacak şimdi. Aa dur dur dur. Frozen'ın isteği çekmiyor. Sürpriz Toska nerede Toska? Ya yeter ya Toska. Şunu istek. Ya şunu ekle, ekleyemedim hala. Aa benim o videoyu izlemem lazım. Aa bak. Tavuk yapmamış mı yapmamış. Dog'u yapmamış. Frank'i yapmamış. Mo'yu yapmamış. Keze'yi yapmamış. Brock'u yapmamış. Kitty nasıl yapmaz? Bunu Carl'ı yapmamış. Piper yapmamış. Rico yapmamış. Tick yapmamış. Bak. Ben olsam yaşayamaz. Yani benim evim size geliyor musunuz? on bin kupa. Neyse. Şunu ve istek attım, inşallah kabul ederler. O şu adam da nasıl uzaylı yaptıysa artık. Bir de siz bunu. Arkadaşlar bunların kupası düşük. F N S Sports. Bunların kupası düşük ya şu an. O, bu adamın kupası düşük olmasına rağmen nasıl bu uzaylı yapabiliyor? doksan altı karakter de var. Adam yatırmış. Para yatırmadan bizim ayrı. Ha, arkadaşlar şurada ya bak bana efsanevi Stardust çıktı. Buz gelse veya Lily gelse bak Lily'yi bin kupa yüzde yüz yaparım. Sonra Buz'u yüzde yüz bin kupa yapacağım. O da garanti. Sonra Melody'yi belki yaparım. Şu an burada Zingi'yi açabilirim. Açsam mı ya? iki bin kalıyor. iki bin bile değil. Bine, bin kalıyor. Keşke iki bin kalsa.
Şuradan kaç kredi? Oo, otuz versem, yüz kredi alsam, neyse. Ya versem mi ya? Ve yüz, iki yüz, üç yüz, no. yüz, iki yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. bin kredi geliyor. Bir de bedavadan kredi gelse dört bin oluyor. Olmuyor. Her türlü yapmam lazım. Bir de arkadaş şu görevleri çoğaltmışlar ya. Baş aşağı yok mu ya? Baş aşağı. Hep baş aşağı hesaplaşma. Şimdi ben şehitle oynamaz mıyım ki? Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye.